Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz, herkese iyi çalışmalar. Orijinal yayınlarından iki tane güzel soruyu sizler için yorumlamak istiyorum. Sorularımız sıkıntılı sorular değil, zor sorular değil ama bence yorumları güzel. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır ve onlara faydalı oluruz. İlk sorumuz bize demiş ki f fonksiyonu 3n eksi 1,2n artı 7'den r'ye tanımlanmış. G fonksiyonu da 20,3n artı 2'den r'ye tanımlanmış yine. N tam sayıların elemanı olmak üzere f artı gx fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar f artı gx, f eksi gx fonksiyonunun tanım kümesi f ve g fonksiyonlarının tanım kümesinin kesişim kümesidir. Ben bu iki kümeyi kesiştireceğim. Kesiştireceğim ama şu an kesiştiremiyorum. Burada da şunu görmek gerekiyor arkadaşlar. G fonksiyonuna bakarsak tanım kümesi 20,3n artı 2. Ben şunu biliyorum. Buradaki 3n artı 2'nin kesinlikle 20'den büyük olması gerekir. Buraya yazalım. 3n artı 2 büyüktür 20 olarak yazdım. O zaman arkadaşlar 3n büyüktür 2'yi karşıya attım 18. N büyüktür 6 olarak geldi. Aynı şekilde buradaki 2n artı 7'nin de 3n eksi 1'den büyük olması gerekiyor. 2n artı bir geri geleyim. 7 büyüktür 3n eksi 1 yazdım. Buradan arkadaşlar 2n'yi bu tarafa atarsam n eksi 1'i karşı tarafa atarsam 8. 8 büyüktür n geldi. N büyüktür 6 vardı zaten. Demek ki arkadaşlar 6 küçüktür n küçüktür 8 olarak yazabilirim. O zaman n'nin alabileceği tek tam sayı vardır. O da 7'dir. Şimdi ben f fonksiyon tanım kümesini yazayım. N yerine 7 yazdığım zaman 3 kere 7 21. 1 çıkarttım 20. Değil mi? 2 kere 7 14. 7 daha 21. F fonksiyon tanım kümesi 20,21'miş. G fonksiyon tanım kümesi arkadaşlar 20,3n artı 2. 7 yazarsam 3 kere 7 21. 2 daha 23. İşte bu iki arkadaşlar kümenin kesişim kümesi 20,21 ile 20,23'ü kesiştirsem 20,21 gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı, ilk sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Şimdi ikinci sorudan arkadaşlar devam edeceğiz. İkinci sorumuzda arkadaşlar buradaki sorumuz, bu da çok sıkıntılı bir soru değil, zaten söylemiştim. Bir tane ikinci dereceden denklemin köklerinden biri m'ymiş. Buna göre m eksi 1 çarpı m eksi 3 çarpı m eksi 5 çarpı m eksi 7 çarpımının değeri kaçtır? Aslında bunlar kalıp sorulardır arkadaşlar. Şimdi kökleri bulmaya çalışırsak olmaz. Delta büyüktür 0 zaten ama kökleri bulmaya çalışırsak oradan olmaz. Böyle sorularda m'yi denklemde yerine yazarız. M'yi yerine yazdığımız zaman şu gelecektir. M kare eksi 8m eksi 2 eşittir 0 olarak gelecektir. Arkadaşlar kalıp sorular dediğim gibi böyle bu çarpımda da birinci ile sonuncuyu çarptığımızda, işte ikinci ile sondan bir öncekini çarptığımızda, burada ikinci ile üçüncüyü çarpıyoruz 4 tane olduğu için. Genellikle şuradaki m kare eksi 8m gelir. Bakın genellikle dedim. M kare eksi 8m de bir güzel yazalım buraya biz bunu. Yazamıyorum. M kare eksi 8m de arkadaşlar eksi 2'yi karşıya atarsam 2 olarak gelecek. Şimdi bakın m eksi 1 ile m eksi 7'yi çarptığımızda m kare eksi 8m arkadaşlar artı 7 geldi. Çarpı m eksi 3 ile m eksi 5 çarparsam M kare eksi 8m artı 15 olarak geldi. M kare eksi 8m 2 idi. 2 ile 7'yi toplarsam 9 çarpı 2 ile 15 toplarsam 17. Şimdi biz 10 ile 17'yi çarpsak 170 olurdu. 9 ile 17'yi çarpıyorsak 170'ten 17'yi çıkarttık. 153. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.